Öncelikle aydınlatmaları değiştirmeliyiz. Sizin için seçtiğimiz seçenekler bunlar.
Bakalım. Vallahi şunlar güzel, güzel ama... Ha bak mesela bu olabilir. Bu.
Bence de çok güzel.
Tamam o zaman. Bunu seçiyoruz.
Tamam. Diğerlerini de buna uygun seçeriz. İşçilikleri biraz zaman aldığı için ilk olarak bunu seçmeniz çok iyi oldu.
İyi o zaman. Başka?
Birkaç odaya da duvar kağıtları yapabiliriz diye düşündüm.
Hmm. Yani aslında olabilir.
Yok. Bana duvar kağıdı çok soğuk geliyor yani. O yüzden ama tabii yine de sen bilirsin hayatım.
Yani benim için de bir önemi yok canım. Sonuçta istemiyorsan olmasın.
Tamam. Öyleyse koltuklara geçelim isterseniz.
Geçelim.
Seçtiğimiz örnekler bunlar.
Sen bak canım önce.
Geçeyim ben. Hmm, koyu renk olmasın ama ya. Böyle iç karartıcı.
Kesinlikle.
Ben bunu düşünmüştüm aslında.
Hmm. Evet bu olabilir.
Ama o kadar da açık değil ya. O kadar açık renk. Bak. Şu olabilir mesela.
Hmm. Tamam o zaman bu olsun. Güzel.
O da olabilir. Seçtiğimiz halılarımız da bunlar.
Gizem. Yani hepsi gayet güzel. Tam istediğim çizgi biliyor musun? Tebrikler.
Ee, bunca yıl biraz da olsa tanımışım seni.
Ben de beğendim. Şimdi yeni evlenecek çiftlerin e, aynı fikirde olması bu iş çok kolaylaştırıyor. E, uyumlu çiftin hali de bir başka oluyor.
Aslında ben bu fikre tam olarak katılmıyorum. Çiftler bazen uyumlu olmak için kendilerini zorlayıp özlerinden uzaklaşabiliyorlar.
Yani bu zıt kutuplar birbirini çeker klişesi var ya, bence çok gerçek. Yani e, biz Lale ile mesela tam olarak uyumlu sayılmayız.
Ne demek istiyorsun hayatım? Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne demek o?
Yani aslında şöyle Gizem, Lale dediğim dediktir, öyle her denileni yapmaz. Yani inatçıdır, keçidir o biraz, keçi.
Ne güzel. Güçlü bir karakteriniz var.
Mersi.
Benden şimdilik bu kadar. Seçimiz, tablo ve aksesuarları yarın sabahtan size göndereceğiz. Müsait olur musunuz?
Tabii ki, tabii ki müsait oluruz Gizemciğim.
Tamam, birkaç güne kadar da perdeler, aydınlatmalar da hazırlanmış olur.
Harika.
O zaman anlaştığımıza göre ben gidiyorum.
Tamam.
Hemen ölçüleri alıp siparişle geçeceğim.
Anlaştık.
Dikkat et kendine.
Sen de. Tamam, hoşça kalın.
Tamam.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Ben seni geçireyim. Haberleşiyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Eren'e selam söyle.
Aleykümselam.
Canım hepsi içine sindi değil mi?
Çok güzel her şey.
E işte bu kadar kısa zamanda anca bu kadar oluyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Bir sorun mu var, iyi misin sen?
Ay sorun yok da yani. Şimdi Eren bekliyoruz, Gizem geliyor. Erkek bekliyoruz, kadın geliyor. Anlamadım ki ben yani. O yüzden ben pek hani işi bildiğinden emin değilim. Tam olarak e, evi güzelleştirebileceğinden emin değilim. Bence beceremeyecek.
Aa, bak. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme. Yani Gizem bu işte harikadır. Çok güveniyorum ben ona. Eren neyse Gizem odur. Hatta ya evet yani hemen hemen aynılar. Yani abartmayayım da.
Abartma.
Ee, neyse şimdi sen çiftlik evine geldin ya.
Hı hı.
Dekorasyon çok güzel dedin, odayı çok beğendin falan değil mi? İşte onların hepsini Gizem yaptı.
Beğendim de hani öyle şey yapmaya gerek yok yani. Neyse tamam.